Herkese merhaba. Yeni bir video serüvenine başlıyoruz. Şimdi küçükten gezen tavuk aldık bir elli tane. Bir beş on tane de farklı tavuklarımız var. İnşallah küçük küçük tavukçuluğa başladık. Burası bizim küçük ahırımız. Evet, kaynım Muhammed'le birlikte tavukları içeri aldık.
İki ay sonra bir o kadar da olacak ama.
İnşallah bakalım. Şey güzel. Bunlar atak cinsi. Bunlar ligorin. Yeni geldiler bunlar. Horozumuz da orada. Arkadaşım Murat sağ olsun. Horozu hediye etti. Şu otomatik yemlikler var. Suluk var.
Civcivlerimizi de göster.
<laughs> Burada da Furkan Bey'in civcivleri var. Oğlumun. Bunları tabii eve götüreceğiz ama şimdilik getirdik. Yavaş yavaş düzen alacak. Bakalım. Tavuklar yeni geldiği için köşede toplanıyor. Bu arkadaşlar üç dört gündür bizde. Bunlar biraz yaşlıydı. Ama bunlar genç daha. Yeni kılavuz tavuklar.
Yeni başlıyor.
Yeni yeni yumurta vermeye başlayacak. Bu taksağımız küçük. Bayağı küçük. Evet, yavaş yavaş alışıyorlar. Yavaş yavaş yem yemeye başlıyorlar. İlk anları tavuklarımız. Beğendin mi Muhammed?
Allah.
Güzel bu tavuklar değil mi?
He, hepsi canlı.
Yeni taze kan.
Keşke bir de horozumuz da olaydı.
Horoz da vermediler. <laughs> İstedik de vermediler. Bunu firmalar özellikle vermiyor yani.
Niye ya?
Biliyordum bunu ama.
Bilerek getirmemiş yani arabada olsa al alacağımızı bildikleri için.
Evet. Artık kendi horozumuzu kendimiz yetiştireceğiz bakalım. Bunlar onların horozu aslında, biliyor musun Muhammed? Şu pazar civcivleri var ya.
Bunlar hepsi horoz.
Onlar hep horoz işte.
Aa, aa,
Evet.
Canım çıkar. Yoldan geldi. O kadar yoldan geldi yetmedi.
<laughs>
Daha Samsun'dan.
Evet.
Ama horozun yerinde olmak istemezsin oğlum.
Horozumuz çalışıyor.
<laughs>
<laughs> Evet.
Selamünaleyküm dedi horoz.
Hiç bak yaşlı tavuklarla işi yok artık. <laughs> Önceden de bunlar dolandırıyordu.
Önceden kırk beş dakika önce onların hepsini sıradan geçirdi. Şimdi hiç oraya bile gelmiyor yani.
Şimdi o burada takılıyor bak. Bir lambaları açar mısın Muhammed?
Tamam ki.
Evet. Ahırımız aslında büyükbaş ahırı. Ama biz hayvancılığı bıraktığımız için
Geldi değil mi orada?
burada büyükbaş yapmıyoruz. Tavuk ayarlıyoruz.
Büyükbaş bitti artık.
Büyükbaş bitti. Artık yeni bir serüven başladı. Atakslar bayağı kendine geldiler ha.
He. Yok, bu da bu, bu da yok. Bu da yem, yemeye yani hayvan bir şey olmaz yani.
Yo, direkt yem yemeye başladı.
He.
Şu köşeden çıkmaya başlasalar. Yavaş yavaş.
Horoz, bizim horoz bir kendine gelse.
<laughs> Bizim horoz bırakmıyor. Bak bak.
Bizim, bizim horoz kendine gelse herhalde.
Şu müsürlüklerin için de şey dolduralım mı? Saman falan.
He, bizim de. Onlar alışkın çünkü çıkıp iniyorlar.
He. Çıkar yumurtlarlar. Bunlar yeni tavuklar. Bakalım artık. Ama ahırda yapılacak bayağı iş var.
Hmm.
Şu lambayı da bir silelim. Şuraya baksana.
Evet,
Tabii ışıktan görünmüyor ama çok pis lambamız.
tamam. Tamam.
Çıkar çıkar köşeden çıkar onlar bir yem yesinler. Evet. Oy oy. Bunlar burada bir gezinmeye başladılar mı çok tatlı olurlar.
Bir, bir, bir tanısınlar bir şeyi.
Tabii tabii. Ahırı tanıyınca, yerlerini tanıyınca çok güzel olacak. Dokunmayın diyor benim kızlarıma. <laughs> Horozumuzun çalıştığını görmek de güzeldi ama.
Öyle güzel beyazlar sanki gazlar Muhammed.
Renkleri çok tatlı.
He.
Çok süper.
O ne yiyor lan? Ne buldun da ne yiyorsun?
Örümcek ağını aldı orada.
He?
Örümcek ağını aldı. Tamam, daha vurma. Dur bir alışsınlar. Evet.
Furkan'ın gözünden öyle.
Vallahi Furkan'ın civcivlerini. Ama o civcivler büyüse iyi olur ha Muhammed. Tam ihtiyacımız olan civciv şeyler.
He.
Horozlar. O tarafa vurdun ama o tarafın köşesine kadar vurdum ki.
Tam değil ya, bize bu seriye bir tane komutan lazım. <laughs> Bize bu seriye iki tane komutan oldu mu tamam.
Çok güzel, çok güzel. Yavaş, çok çok korkutma. Bırak, öylece bırak. Hiç daha bir şey yapma.
Yok öyle. Bir tanısınlar diye bir baştan aşağı bir.
E bir tanısınlar. Biz yavaş yavaş gidelim, biraz yonca biçip gelelim. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar. Diğer günlerde tavuklarımızla da sizle birlikte olacağız. Beğenip yorum, yorum yapmayı ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Yumurtaları gösterdin mi?
Ha, ilk yumurtalarımızı da aldık. Onu da göstereyim.
Yumurtalarımızı göstereyim.
Öyle kapatalım.
Yumurtalarımızı.
Şöyle üç tane yeni yumurtamız var.
Yumurtalarımızı göster.
Bunlar sahte yumurtalar. Evet. İnşallah daha nice yumurtalar alacağız. Hoşça kalın.